Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bugün size güzel bir hediyeyle açılış yapmak istedim. Şöyle aşağı indirim kadrajı. Buradan değerli takipçimiz Yaşar abi, Yaşar Türk'e selam olsun. Çok güzel bir hediye göndermiş. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Yine Bursa'dan arkadaşım geldi, Erkan. Ufak ufak taşınıyorlar. Malzeme getiriyorlar. Bir gidelim onlara bakalım neler yapıyorlarmış. Hadi o zaman orada görüşürüz. Evet dostlar, neredeyiz? <laughs> Erkan geldi, hoş geldi. Utku da var da biz drone uçuruyoruz. <laughs> Ne zamandır kullanmıyorsun?
Valla 3-4 sene oldu herhalde.
İyi, hala bak kullanabiliyorsun. Nasıl yukarıda manzara?
Şu an göremiyorum. Beyaz ekran.
Sana kalbim kadar temiz bir sayfa açtım dedi drone şu an. <laughs>
Ha bu şey. Dur gel buraya gel.
Gel buraya gitme.
Kaybetmeyelim.
<laughs> Maksimum flight diyor.
Şunu otoya al.
20 metre, 20 metreye herhalde ayarlı.
Hah tamam, şimdi çekiyor.
Heh, geldi mi görüntü?
Geldi.
Evet bakalım.
Kameraya da alalım. Gel buraya arkadaşım. Şimdi.
Kafana göre gezme. <laughs> Vallahi burada tüfekle indiriverirler. <laughs>
Tamam. Şimdi deniz ne tarafta? Bu tarafta.
Denize gidelim, bir deniz havası alalım.
Deniz havası alalım. Bir Sarıgerme havası alalım.
<laughs> Ama bu terse gidiyor sanki. <laughs>
Şunu bir ayarlayalım. Tamam, şimdi durmaya ayarladık. Denizi görebiliyor muyuz?
Deniz bak sol tarafta şurada. Landing diyor, iniyor. Ben bastım.
Yok hayır, sinyal zayıf. Tamam.
İyi, hala otomatik uçuş kontrolleri çalışıyor. En azından onu öğrendik. <laughs> İndireceğim mi?
İndireceğim bir.
Ama bence iptal et. Manuel mi indirsen de okeyim de şu an başka yerlere inmeye çalışıyor.
Manuel indireceğim.
Ben komşuya doğru koşayım.
<laughs> Taceddin abi inecek şimdi. Vallahi Taceddin abinin çatıya iniyor. <laughs> Evet, canlı canlı. Neyse şu ağzımı açmıyorum.
Yok yok.
<laughs> Yok öyle bir şey. İniyoruz bak, gayet güzel. Artık bir yaşamda arada havadan görseller de ekleriz. Ne oldu? Denize gitmiyoruz mu?
Şey, kartını takmayı unuttum.
<laughs>
Ulan iyi indirdim bari.
Ama güzel indirdim. <laughs>
Harbiden helal olsun, iyi indirdim.
Tamam. Bugünlük bu kadar dostlar. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi hava kararmadan bir de denizi göreceğim.
Kart olacak mı cebimde?
He?
Cebimde kart var.
Ha iyi.
Biz bir kartı takalım, ondan sonra denizde görüşürüz artık. Evet. Küçük noktaya inebiliyor muyuz? İniyoruz galiba. <laughs> Olacak.
Ay!
Helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun. <laughs>
Pilot olacakken reklamcı olan.
Helal olsun.
Evet dostlar, Erkan'ın drone'u indirdiği yere bakalım. Tam da güzel ortalamışsın ha. Vallahi eline koymuş gibi. Helal sana.
Önceki hayatımda ben
<laughs> Biz tabii görüntü kaydı alamadık. SD kart hatası verdi. <laughs> Ama neyse, o sorunu çözünce artık takipçilerimize sözümüz olsun değil mi?
yarın en azından çekebiliriz.
Bu Sarıgerme plajını gezdireceğiz havadan.
Evet, buradan gezdiririz.
Allah helal olsun ama iyi indi.
Vay, güzel oldu. Ondan sonra bence yarın çalışır.
Aynen. Evet Utku, hoş geldin. Seni tanıyalım.
Abi adam pilot da olmuş abi, ne diyeyim yani.
<laughs> Utku da Erkan'ın çocukluk arkadaşı, doğru mudur?
Merhabalar. Evet doğrudur abi, çocuk.
Vallahi çok keyifli bir insan.
Hatta bebeklikten.
Biz birkaç saattir sohbet muhabbet ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Altımızı edecektik gülmekten. Tabii o kısımların bazılarını yayınlayamıyoruz haliyle. RTÜK'e takılır diye.
O senin güzellik İsmail.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah hoş geldin. Nasıl, beğendin buraları?
Harika abi.
Değil mi?
Harika gerçekten.
Bundan sonra daha sık görüşeceğiz inşallah.
İnşallah inşallah. <laughs> Aynen kesinlikle yani.
<laughs>
<laughs>
O zaman ben çay dökeyim size.
Hadi.
Hadi sen bize çay da. <laughs> Çay var içersen, ben var seversen.
Çayda buluşalım.
<laughs>
Aynen.
Evet dostlar, bu arada Erkan biraz malzeme getirdiler işte Utku. Bir de başka arkadaşlarınız da vardı galiba. Onlar döndüler mi?
Bu sabah yolladık onları, aynen döndüler.
Arabanın balatalarını yaka yaka gelmişsin.
Yaka yaka geldik.
<laughs>
Yaka yaka da gönderdik kendisine. İnşallah bakalım güzel olacak ya.
Vallahi ayağınıza sağlık. İyi yaptınız. Hoş geldiniz.
Aynen abi, yani seni de tanıdık bu bahaneyle. Müthiş oldu ya bu akşam harbiden.
<laughs> Aynen.
Daha sık görüşmek nasip olacak inşallah.
Çok keyifli oldu. Gitmeden önce bana da uğrayın mutlaka.
Tabii canım mutlaka. Aynen. Çaylar geliyor İsmail.
Bizim orada çaylar geliyor. Hadi dostlar, biz çay içmeye gidiyoruz.
Hadi.
<laughs> Görüşürüz. Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Coşkun her zamanki gibi nöbette. Orada bekliyor tavukları salacağım zamanı. Ben de yumurtlamalarını bekliyorum tavukların. En son baktığımda 2 tane vardı. Bakalım. Üçüncüyü de yaptılarsa salacağım. Yapmadılarsa da salacağım. Orası ayrı. Neyse. Şimdi bunlar işin keyifli tarafları. Biliyorsunuz biz burada yaşamın her evresini olduğu kadar en saf, yalın haliyle sizlere aktarmaya çalışıyorum.
Şimdi malum bahar güzel. İşte papatyalar açtı, onları da gösteririm. Tavuklar falan işin güzel kısmı. Ama diğer tarafta köye göç etmek isteyenleri endişelendirecek başka durumlar var. Onlardan bahsetmeye çalışayım. Zaten Instagram hesabımızı takip edenler ilk <laughs> sinyalleri gördüler. Dip kısımlarında hep delikler vardı. Çünkü içinde yaşayan bir şeylerin olduğunu biliyordum. O yaşamlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. <laughs> O yaşamlar yengeçler. O deliklerin içinde yengeçler yaşıyormuş. Şimdi çıkmaya başladılar. Hatta Instagram attığım videoyu burada gireyim. Görün siz de. Vallahi dostlar, burada her şeyin çıkacağını tahmin ederdim ama yengeç çıkacağını tahmin etmezdim. Şuna baksanıza ya, tipe bakın Allah aşkına. Oğlum yakınlarda su kaynağı falan da yok öyle senin içinde yaşayabileceğin. Kara yengeci bunu tanıyanlar varsa mesaj atsınlar. Tabi bunun haricinde neler, hangi yaşamlar daha çıkmaya başladı? Yılanlar, işte fareler, akrepler vesaire. Doğada yaşamak güzel. Ya gerçi ben bu kısımlarını da seviyorum ama birçok dostumuz korkuyor haliyle, alışkın olmadığı için. Ama yaşam dediğimiz şey bir bütündür bunlarla birlikte. O yüzden hani baharda böyle çiçekler, çayır, çimen güzel. Bu kısımları da var. Bilmenizde yarar var. Şimdi bakalım ne yaptınız? Yumurtalar ne durumda? Hala 2 tane var. Üçü yapmayacaksınız mı? Hı? Gençler. Bak bak bak. Coşkun hemen arkadan sinsi sinsi yaklaşıyor Kuntis. Hadi çıkın bakalım. Hadi çıkın gezin. Bu arada bu öteki beyaz horozumuzun bacağı biraz daha iyi düzeldi. Bu zaten diğer horozumuz, ana horozumuz. Bir tane daha var. 3 tane horoz olduğu için bir de Coşkun. 4 tane. Kızlar strese giriyor. Bu arada yumurtayı azalttılar. Neyse bugün sabah sabah 2 tane. Hareket versin ne diyeyim. Tabii bir de Umay yumurtalar araklıyor. Bu arada yumurta boyutları da bayağı büyüdü. Tabii gelişiyorlar, büyüyorlar bunlar da. Bu arada Umay'ın arakladığı yumurtaların kabukları buralarda. <laughs> Eski bölümlerden hatırlarsınız bizim portatif mangal. Burada ilk defa yani kaç 4 aydır mangal yaktım. Yani aslında elimizde güzel bir imkan. Normalde işte dışarıda dağda bayırda yakıyorduk. O is, duman üstüne siniyordu. Ben rahatsız oluyordum. Şimdi burada hemen temizlenme <laughs> ihtimalimiz var. Güzel oldu. Daha sık kullanacağım bu ara. Değil mi kızım?
Bak yumurta araklamak yok, tamam mı? Ben sana verirsem şey yapacaksın. Ama bak mesela şu an seni test ediyorum. Sen de <laughs> hiç bakmıyorsun, buralı değilsin. Bunu bak araklamak yok, tamam mı? Ben sana zaten veriyorum kızım. Çok yumurta yedim bu ara. Kokun falan değişti. Fazlası zararlı. Değil mi? Anlıyor musun beni kızım? Ağzını kapa esnerken. <laughs> Bak güzel kızım benim. Yumurtalarımızı alalım. İçeri koyalım. Başka ne gibi durumlar var? Ha, az önceki konudan daha detaylı bahsetmemiz gerekirse dostlar. Yani yaşam bir bütün dedim ya. Ona bütünmüş gibi davranmakta yarar var. Şimdi korkabilirsiniz ama bu hiçbir yaşamın canını durduk yere alma yetkisini size vermez. Yani o yüzden zehirdir, başka önlemlerdir. Bunlardan uzak durun. Doğada yaşama, işte böyle köy ortamında yaşama düşünceniz varsa hani bu bilinçle gelin. Ya ben oraya fare zehiri koyarım, buraya bilmem ne yaparım, o olur bu olur diye düşünenler lütfen gelmesin. Gitsinler daha güvenli yerlerde yaşasınlar. Hakkınız yok yani dağdan gelip bağdakinin yaşam hakkını almaya. Tamam, yiyecek içecek konusunda kullanılabilir mesela, işte biz de tavuk besliyorum vesaire ama etlik civciv alacağım mesela yakında, onları büyütürüm. Zamanı gelince kesip yerim vesaire. Onlar ayrı durumlar. Ama durduk yere sırf korkuyorsunuz diye başka bir yaşamın canını almaya kimsenin hakkı yok. Ne olur? Güvenlik önlemi olarak doğal döngüde bu işi çözmek isterseniz işte tavuklar olur en azından, börtü, böcek, bit, pire, kene, yılan, fare, onlara karşı önlem olur. <laughs> Bu güzellikler değil mi lan? Ha, guk guk. En azından doğal döngüde. Onlar da işte kendi besinlerini sağlarlar. Yani boşu boşuna can alınmamış olur. Artı ne yapabilirsiniz? Evinizin, bahçenizin etrafını kükürt tozu dökebilirsiniz. O kokudan birçok sürüngen canlı vesaire yaklaşmaz. Yani bu tarz önlemler alabilirsiniz. İlla ki gelip hani kendinizi de <laughs> bir yılana, bir akrebe sokturun da demiyorum. Ama zaten siz onlara zarar verme içgüdüsünde olmazsanız onlar da durduk yere gelip size zarar vermez. Bu dengeyi tutturmak lazım. Bu arada papatyalarımız var böyle açtı yollarda.
Böyle farklı çiçekler, böcekler, şark. Bunlar güzel. Ama bunların altında işte <laughs> dediğim gibi o yaşamların da yaşadığı alan var. <laughs> Başka neler oldu bu arada? İşte bahçenin sürüldüğünü söylemiştim daha önceki bölümlerde diye hatırlıyorum. Doğada her şeyin bir çözümü var. Alternatif bir çözümü. Tam bazen fazla uğraştırıyor olabilir. Ama ilerisi için bunlar gerekli yatırımlar. Evet, genel olarak böyle dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.